Yıllar yıllar önce aldığım oyuncak setlerinin birinden bu şey de çıktı. Siz biraz yıpranmış halini görüyorsunuz. Çocuklara bunun ne olduğunu sorduğumda çok farklı cevaplar aldım. Çiçek, yelpaze, sineklik, sihirli değnek, at kovalama şeyi, e, baloncuk çıkartmak için. Birbirine yakın yaşlardaki bu çocuklar aynı şeye bakıp farklı bir şey görüyorlardı. Zaten öyle değil midir? Yaşanmışlıklarımız, ihtiyaçlarımız, içimize ekilen kavramlar gibi pek çok şey olup biteni anlamlandırmamızı etkiler. Birbirimizi anlamak için de çabaya ihtiyaç duyarız. İşte ben yirmi beş yıldır anne ve babaların kendi bakım verme hallerini değerlendirme ve geliştirme çabalarında, bebeklerini, çocuklarını anlayabilme çabalarında, çocuk ve ergenlerin kendilerini, ilişkilerini, ötekileri anlayabilme, anlamlandırabilme ve yapılandırma, yeniden yapılandırma yolculuklarında onlara eşlik eden biriyim. Eğer bana ihtiyacınız varsa sizinle birlikte çabalamaya da hazırım.